Kuruluş Osman yeni bölümünde neler olacak? Kayı Obası'nda Bala Hatun ve Malhun Hatun arasında neler yaşanacak? Osman Bey Bamsı Bey'in intikamını almak için nasıl bir oyun yapacak? Tüm bu soruların cevabı şimdi videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Bala Hatun artık Osman Bey'le mutlu olsun diyenler yorum yazsın, kaç kişiyiz görelim. Dizinin yeni bölümünde Bamsı Bey'in şehit düşmesinin ardından Osman Bey Togay'dan intikam almak için endişer. Osman Bey'i can evinden vurduğunun farkında olan Togay ise Nikola ile ittifakını geliştirip Kayılara son darbeyi vurmak için büyük bir ordu kurar. Moğol kampına yaptığı baskınla Togay'a darbe indiren Osman Bey, Togay'ı bulmak için tüm imkanlarını seferber eder. Nikola'dan aldığı askerlerle ordusunu büyüten Togay ise Cenk meydanında Osman Bey'e ve Alplerinin karşısına dikilir. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.